Selam arkadaşlar. Bugün Nisan ayını şu anda yarılamış bulunuyoruz. 15 Nisan'a geldik. Gece yarısı. Bu videoyu çekmek istedim. Konuşacağım konu da borsada keşfettiğim yeni bir firma. Geçen gün sizle Critical Metals Corporation'ı konuşmuştuk. Bugünden beridir bu şirket bayağı arttı gerçekten. Yani o gün zaten artmıştı. Artmaya da devam etti. 2,5 dolar şu anda seviyelerinde hisse fiyatları. Çünkü günümüzün popüler konusu bu rare earth metalleri, özellikle Grönland'daki ve Avusturya'daki, yani Avrupa Batı dünyası için önemli olan madenleri sahibi olan bir firma. 3 milyar dolarlık bir maden üstüne oturduğunu iddia ediyor ve lisanslı olduğu söyleniyor. Dolayısıyla yani bunu iddia ediyor şirket. Hani çok iyi bilmediğim için bunları iddia diye söylüyorum ama muhtemelen öyledir. Sonuçta halka arz şirket bu. Bunu konuşmuştuk. Bugün de ise konuşacağım firma yeni bir firma. Gene bence bu dönemin önemli bir firmalarından, adı Intuitive Surgical. Çok enteresan. Bilmiyordum ben bu kadar böyle büyük bir firmanın Sunnyvale şirketi yerinde olduğunu. Sunnyvale Silicon Vadisi'nin göbeği. Yahoo'nun kampüsü de oradaydı. Ben de orada bir hayatımın 2-3 senesini geçirmişimdir. Orada bir evim yani yaşadığım bir dönem bir evde. Kiraladığım bir evde. Dolayısıyla hani o bölgeyi de biliriz. Yani Silikon Vadisi'nin göbeği zaten dediğim gibi. Bizim ofisimiz de vardı Santa Clara'da. Bizim ofisimiz tam hatta Nvidia'nın karşısındaydı. O sırada Nvidia bugünkü gibi parlak değildi tabii. İşte Sunnyvale'de de böyle bir firma varmış. Farkında bile değilim. Intuitive Surgical. Ve 6000 küsür sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam belki daha da fazla çalışanı var. Yaptıkları iş çok güzel bir iş. İş ne? Gel buraya. Ne bulsa yiyor. Yaptıkları iş çok güzel bir iş. Yaptıkları iş aslında birçoğumuz belki de kullandık onu. Bir sağlık hizmetinde adı gibi yani ameliyatlarla ilgili bir şirket robotik ameliyat yapıyor aslına bakarsın. Dünyadaki en hassas robotik eli yapan aslında firma. Bugün zaten robotlar konusu biliyorsunuz çok çok hot bir konu. Hani burada çok güzel firmalar ortaya çıktı. İşte biliyorsunuz mesela Unitree var. Güzel Çin'den çıkan bir firma ve böyle birçok Çin'den çıkan firmalar güzel güzel robotlar yapıyor. Amerika'da Tesla'nın Optimus'u var vesaire. Bir sürü firma var aslında. Ama hani ve oralarda aslında en enteresan şey el. Yani o elin inceliği, nasıl iş yaptığı vesaire. Orada yapay zeka ile onu train etme işleri. Bu firma ise yani senelerdir aslında ameliyathanelerde falan olan bir firma. Türkiye'de de bayağı penetrasyonu yüksekmiş. Birçok hastanemizde özel kullanılan bir makine. Çünkü uzaktan aslında tele operasyona izin veriyor. Uzaktan olmasa bile hani aynı yerde olsanız bile hani büyüteçle falan böyle çok daha iyi bir şekilde ameliyatları daha iyi bir incelikle yapabilmesini sağlıyor cerrahların. Adı dediğim gibi robotlar Da Vinci serisi diye geçiyor. Türkiye dahil birçok ülkede dediğim gibi bu robotlar var. Şimdi neden ilgimi çekti bu şirket? Şu anda aslında baktığınız zaman bayağı değerlemesi yüksek. Yani karından 70 katı bir değerlemede. Hani neredeyse Nvidia bu krizlerden önce olduğu noktada ki hani Nvidia şu anda 50'lere falan düştü. Çok büyük çünkü riskler var. Bir yandan Tayvan riski var, bir sürü şey riski var, tarife riskleri var falan. Tabii bunlar şu anda ondan önce o da 70'lerde falan, 70-80'lerde gibiydi. Bu şirket bütün bunlar devam ederken hala 70'lerde ki aslında olgun da bir şirket yani bir sürü çalışanı var. Onlarca yıllık bir firma. Yani öyle aslında bir startup değil. Hali hazırda dünya çapında bir sürü bir müşteri tabanı var. Bu şirketi ilgimi kılan şey bence şu. Bir, muhtemelen bu şirketin elindeki patent portfolyosu dünyadaki en ince robot elleri yapabildiği için ve lenslere muhtemelen sahip olduğu için ki o da çok enteresan. Orada Zeiss diye bir İsviçreli bir firmanın çok iyi bir patent portfolyosu var. Muhtemelen o patent portfolyosu bir kere çok değerlidir ve oradan bir kira toplama fırsatı vardır. Ama tabii bu şirketin değerine faydalı olan bir şey var. Çok da hani bottom line'a hani çok da gelir gider hesabına çok etkisi olacak bir şey değil ama asıl etkisi şu olabilir. Şimdi yapay zeka bu firma kurulduğunda yoktu. Bu firma dediğim gibi ameliyatları daha iyi yapmaya yarayan bir şirket ve uzaktan hani ameliyat yapılmasını sağlayan bir şirket. Düşünsenize mesela Amerika'da bir hastanede bu makineleri kuruyorlar. Doktor Türkiye'den. Hani dünyada en şu an Amerika'da iyi kazanan mesleklerden bir tanesi bu. Doktorluk, cerrahlık. Ve hani yani şöyle bir size bir örnek vereyim hatta ben. Bir kere Amerika'dayken başıma kötü bir şey gelmişti. Normal böyle bir acile gittim Stanford'da, en yakın bana Palo Alto'da yaşıyordum o sırada. En yakın Stanford Hospital vardı. Yani çok basit bir şey aslında ama hani bir acile gittim bir geldim. Bir hafta geçmeden bir mektup geldi. Orada tabii bir şey yapmıyorlar ama bizdeki gibi böyle hemen tahsilat etmiyorlar ama bir tek işte sosyal güvenlik numarası soruyor. 8 bin dolarlık bir o dönem bir de yani bunlar 10 sene önce falan bir fatura <laughs> gelmişti. Çılgın yani Amerika'da herkesin o yüzden sağlık sigortası vardır. Yani özel sağlık sigortası yaptırırlar çünkü fahiş rakamlar. Ödemezseniz de iflas ediyorsunuz. Yani kötü bir durum. Dolayısıyla O yüzden yani Türkiye'nin de bu konularda özellikle sağlık konusundaki değerini bilmemiz lazım gerçekten. Bazen o çok değeri bilinmiyor. Şimdi yani çok pahalı olduğu için Amerika'da bu hizmetler, demek istediğim o. Yani bunu Amerika'da mesela daha uygun bir şekilde yapılabilir. Yani makine eğer orada olursa ama doktorlar başka bir ülkede olursa daha ucuza gelmesi anlamına gelir. Bu nasıl mesela bugün biliyorsunuz Bukele, bu El Salvador'un başkanı Amerika'ya geldi. Trump'la toplantı yaptı vesaire ve orada konuşulan aslında konu hapishanesi, Amerika'da hapishane, yani Amerika'da servis sektörü genel olarak çok pahalı. Hapishanelerini Amerika şu anda outsource etmeye çalışıyor. Başta yabancılarla başladılar. Deport ediyorlar onları şeye, El Salvador'a. Amerikan hapishaneleri çünkü her bir kişinin yıllık masrafı neredeyse 50-60 bin dolar. Her bir hapishanedeki. Yani bunu indirmeye çalışıyorlar. Bunu 10-15 bin dolara indirmeye çalışıyorlar şeyle. El Salvador'a bunu outsource ederek. El Salvador için de iyi bir deal. Aynı hizmeti, aynı şeyi hakikaten 6-7 bin dolara mal ediyor. Oradan 4-5 bin dolar kendi ekonomisi için kişi başına, hapishanedeki mahkum başına kar ediyor. Yani o yüzden iki ülke için de gerçekten kazan kazan ilkesine dayanan bir şey. Hoş tabii ki hani bu yani El Salvador'da demokrasi daha güçlü olsa muhtemelen oradaki muhalefet sen niye ülkemizi işte suçlularla dolduruyorsun vesaire gibi, bu bize risk teşkil etmiyor mu diye muhalefet olur, haklıdır da aslına bakarsanız ama şu an için öyle bir şey yok. İki ülke içinde kazan kazan yapılıyor. Yani bunun aynısını ben seneler önce Türkiye için hani bu sağlık hizmetlerindeki fahiş durumları görünce düşünmüştüm. Keşke demiştim Türkiye'ye outsource etsek Amerika'daki sağlık hizmetlerini. Ki oluyor bu gerçekten. Özellikle estetik anlamında biliyorsunuz Türkiye'nin sağlık turizmi çok iyi. Ama yani bu robot makinelerle bu o şekilde de mümkün olabilir aslında bakarsanız. Ama tabii bu şekilde kullanılmıyor bugün. Hani pek benim gördüğüm kadarıyla yani öyle çok tele operation olayı pek yok. Çok o bir fantastik bir şey yani. Hani hala oturmadı bir türlü. Ama şu var, olabilir bence. Yani o şirketteki fırsatın sebebi bu. Şimdi yapay zeka bence büyük bir fırsat burada arkadaşlar. Yani yapay zekayı da buraya entegre ederek bu arkadaşlar Intuitive Surgical yani bu Da Vinci makinelerini aslında bazı ameliyatları otomatik yapmasına bu mümkün. Yani çünkü orada bir ben ona da bir baktım, ona da check ettim. Bu makineler data collect ediyor mu? Topluyor ve Da Vinci ile yani şirkette paylaşıyor mu? Paylaşıyormuş, evet. Dolayısıyla data toplanıyormuş yani. Tahmin edebileceğiniz gibi. Dolayısıyla bu dataları eğer bir neural net'te ki kesin çalışıyorlardır bunu, train ederseniz yani aslında o doktorun yaptığı operasyonu otomatize etmek mümkün.
Ve bence önümüzdeki dönemde artık bunları göreceğiz. Yani artık nasıl her meslek buradan şey oldu, etkilendiği gibi doktorluk da etkilenecektir ve en başta da işin garibi en zor alanlardan bir tanesi cerrahi etkilenecektir. Hoş şey falan zaten teşhis koymalar, o röntgene bakıp vesaire o konularda zaten hani şu anda yapay zeka daha iyi durumda şeye göre, insanlara göre ama bir de bu surgical yani ameliyat olayları da eğer gerçekten yapay zekaya geçiş yaparsa inanılmaz bir şey olur. Bir anda inanılmaz bir ucuzlama olur. Yani 10-15 bin dolarlık bir ameliyatın <laughs> çok daha onda biri o bir fiyata düştüğünü düşünün. Yani nasıl son 20-30 yılda Çin'e her şeyin outsource olmasıyla dünya aslında bakarsanız oyuncaklar vesaire nasıl ucuzladıysa servisin de bu önümüzdeki 20-30 sene içinde ucuzlaması gibi bir şey bu yapay zeka sayesinde mümkün. Hoş insanların ne işi kalacak diyeceksiniz. Aynen o. Soru işareti o bence de. Ama bunu göreceğiz diye düşünüyorum önümüzdeki 20-30 sene içinde. Böyle. O yüzden Intuitive Surgical'da bence ilginç bir firma yani. Bunu çünkü lead edebilecek tek firma gibi görünüyor. Başka rakipleri kim var diye baktım, var. Ama yani hiç onun yanına yaklaşan büyüklükte bir şey göremedim. O yüzden radarıma girmiş ilginç bir firma. Sizinle de paylaşmak istedim. Yatırım tavsiyesidir. Ben de hala ödevimi yapıyorum. Yani ne tür risk ne olduğunu bilmiyorum. Sadece bu gibi bulduklarımı paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın.